Kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Asaletiyle, hamiyetiyle, yüceliğiyle gönüllerde taht kuran eşi bulunmaz Malatya'yı bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Gönüllerimizi buluşturan, bizleri bir araya getiren Rabbime hamdolsun. Millet olarak Bolu Kartalkaya'da bir otelde çıkan yangında yitirdiğimiz canların derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Aralarında aile dostlarımızın, evlatlarının ve torunlarının da olduğu yetmiş sekiz vatandaşımıza bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Çarşamba günü Bolu'da kardeşlerimizin bazılarının cenaze namazlarına iştirak ederek dualarla, fatihalarla son yolculuklarına uğurladık. Rabbim onları inşallah şehitlerle beraber haşru cem eylesin diyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına, sevenlerine ve tüm milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. elli bir yaralımızdan kırk üçü taburcu oldu. Kalan sekiz kardeşimizin tedavisi farklı hastanelerde sürüyor. Onlara da acil şifa dileklerimi buradan iletiyorum. Gece saat sıfır üç yirmi yedide başlayan yangının haberi alınır alınmaz devletimizin tüm imkanları seferber edildi. Jandarma, AFAD, yüz on iki acil sağlık ve UMKE ekiplerimiz tarafından ilk müdahaleler süratle yapıldı. Çalışmalara yüz yetmiş bir araç ve yaklaşık beş yüz elli personel iştirak etti. Facianın tüm yönleriyle araştırılması, ihmali veya kusuru olanların hesap vermesi amacıyla gerekli soruşturmalar başlatıldı. Cumhuriyet savcılarımız ve baş müfettişlerimiz çok titiz ve çok boyutlu bir şekilde tahkikatlarını genişleterek ve derinleştirerek yürütüyor. AK Parti grubumuz yangının tüm yönleriyle araştırılması ve sorumluların tespiti için hazırlamış olduğu araştırma önergesini dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığımıza sundu.
Daha önce de söyledim. Bugün bir kez daha altını çiziyorum. Hata, görevini ihmal, usulsüzlük ve açgözlülük sebebiyle milletimize bu büyük acıları yaşatanlar mutlaka yargıya hesap vereceklerdir. Soruşturma kapsamında işletme sahibi, otel çalışanları ve üç belediye personelinin içinde bulunduğu on dört kişi gözaltına alınmıştır. Bundan sonra da gereken neyse yapılacaktır. Hepimizi sarsan, hepimizi derinden yaralayan böyle üzüntü verici bir olay karşısında siyaset yapılmasını doğru bulmuyoruz. Yakınlarını, evlatlarını, sevdiklerini kaybetmiş vatandaşlarımızın acısı halen tazeyken birileriyle laf dalaşına girmek her şeyden önce kederli ailelerimize hürmetsizlik olacaktır. Buna göre bu olaylarla ilgili olarak buraya herhangi bir halel getirecek her türlü tartışmayı elimizin tersiyle itiyoruz. Ana muhalefetin kimi aktörlerinin milletin acısına saygı göstermek yerine üç gündür pervasızca sağa sola saldırmalarını sadece esefle karşılıyoruz. Rabbim böyle acıları bir daha milletimize yaşatmasın. Aziz kardeşlerim, altı Şubat depremlerinde Malatya'mız büyük yaralar aldı. Depremde vefat eden Malatyalı kardeşlerime bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Malatya'nın yaralarını süratle sarmak için canla başla çalışıyoruz. Biraz önce yaptığımız törenle altı bin beş yüz elli dördü Malatya'da olmak üzere toplam altmış altı bin üç yüz yedi yuvamızın anahtarlarını hak sahiplerine teslim ettik. Böylelikle on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin dört yüz otuz bir bağımsız bölümü teslim etmiş olduk.
Hedefimiz yıl sonuna kadar dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç bağımsız bölümü teslim etmek. Malatya'da da toplam yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi konut ve iş yerini teslim edeceğiz. Malatyalı kardeşlerimiz müsterih olsun. Ne söz verdiysek Allah'tan bir mani olmazsa onu yerine getireceğiz. Bugün ayrıca Malatya çevre yolumuzun ikinci kısmını hizmete açtık. Toplam kırk üç buçuk kilometre uzunluğundaki yolun öncekilerle birlikte otuz sekiz virgül üç kilometresi tamamlanmış oldu. Hem deprem konutlarımızın hem de çevre yolumuzun hizmete giren kısmının Malatya halkına hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen tüm kurumlarımızı tekrar tebrik ediyorum. Bugün Malatya'da deprem konutları ve toplu açılış törenimize ilaveten ilk kongremizi gerçekleştirmek üzere bulunuyoruz. AK Parti Malatya sekizinci Olağan İl Kongremizin şehrimiz için, ülkemiz, milletimiz ve demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kuruluşundan bugüne kadar AK Parti Malatya teşkilatlarımızda vazife üstlenmiş tüm dava kardeşlerime en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Ahirete irtihal etmiş olanlara rahmet ve mağfiret diliyorum. Bugün görevi devreden dava arkadaşlarıma ülkem ve partim adına minnettarlığımı ifade ediyor. Yeni sorumluluk üstlenen kardeşlerime de Mevla'dan muvaffakiyetler temenni ediyorum. Kongrelerimiz vasıtasıyla aitlerimizi tazeleme yanında dava ve yol arkadaşlığımızı da perçinliyoruz. Bizleri coşkuyla bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Yine bu vesileyle otuz bir Mart seçimlerinde tercihinizi Cumhur İttifakı'nın gerçek belediyecilik vizyonundan yana kullandığınız için her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Allah izin verdiği müddetçe siz arkamızda olduğunuz sürece Malatya için koşturmaya, sizlere hizmetkar olmaya devam edeceğiz.
Sevgili yol ve dava arkadaşlarım, AK Parti olarak on dört Ağustos iki bin bir'den beri aziz milletimizin huzurundayız. üç Kasım iki bin iki'den bu yana da milletin emanetini omuzumuzda taşıyoruz. Bugüne kadar hep eser ve hizmet siyaseti dedik. Malatya'ya gelirken her zaman eserlerimizle, yatırımlarımızla geldik. Laf değil, tahrik ve nifak değil, iş ürettik, hizmet ürettik, eser ürettik. Bununla birlikte gönüller yapmaya, gönüller kazanmaya gayret ettik. Anadolu'nun manevi mimarlarından Yunus Emre'nin hikmet dolu şu sözlerinin rehberliğinde siyaset yapıyoruz. Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir kez hayır ettin ise, binde bir ise az değil. Yol odur ki doğru vara, göz odur ki hakkı göre, er odur alçakta dura, yüceden bakan göz değil. Evet, biz de yüceden, tepeden bakanlardan olmadık ve olmayacağız. Vatandaşla arasına mesafe koyanlar, milletle arasına duvar örenler, açık söylüyorum, benim yol arkadaşlarım olamazlar. Dolayısıyla kibri, böbürlenmeyi kapımıza asla yaklaştırmayacağız. Rakiplerimizin acizliğine, karşımıza dikilenlerin beceriksizliğine umut bağlayarak rotamızı çizmeyeceğiz. Biz yirmi iki yıldır başkalarıyla değil, daima kendimizle yarıştık. Bize durmak yok, duraksama yok. Millete hizmet mücadelesinde rehavete kapılmak yok. Bu kutlu yolda yorulmak, gevşemek, vazgeçmek yok. Şunu unutmayın kardeşlerim. Biz milletin partisiyiz. Biz seksen beş milyonun partisiyiz.
Biz dertliyiz. Derdi olan bir kadroyuz. Tek tek şehirlerimizin, tek tek vatandaşlarımızın sorunlarıyla dertliyiz. Hiçbir ayrım yapmadan bu dertlere derman oluncaya kadar çalışacak, ter dökecek, mücadeleyi asla ve asla bırakmayacağız. İşte milletimiz gibi sizler de görüyorsunuz. Ülkemize kazandırdığımız eserleri birbiriyle yarıştırıyoruz. Milletimize verdiğimiz hizmetleri birbiriyle yarıştırıyoruz. Diplomasiden savunma sanayine, teknolojiden terörle mücadeleye kadar farklı alanlarda elde ettiğimiz başarıları ne kadar ne varsa birbiriyle yarıştırıyoruz. Allah'ın izniyle Türkiye'yi her alanda dünyanın önce en büyük on ülkesi, ardından en güçlü ilk üç beş devleti arasına çıkardığımızda kendimizi milletimize verdiğimiz sözleri hakkıyla yerine getirmiş sayacağız. Kardeşlerim, bakın bizim milletimiz feraset sahibidir. Bizim milletimiz basiret sahibidir. Bizim milletimiz kim çalışıyor, kim yan gelip yatıyor, bunun hesabını en doğru şekilde yapacak göze, gönle ve irfana sahip bir millettir. Laf cambazlıklarıyla, siyasi hokkabazlıklarla milleti kandırdığını zanneden sadece kendisini kandırmış olur. Reklam çalışmalarıyla vatandaşın gözünü boyadığını düşünen sadece kendini komik duruma düşürmüş olur. Muhalefet ile AK Parti ve Cumhur İttifakı arasındaki fark yapılan her işte, proje diye gündeme getirilen her konuda kendini zaten belli ediyor. Her geçen gün aramızdaki devasa vizyon farkı, ufuk farkı, tasavvur farkı ortaya çıkıyor. Siyasi rakiplerimizin bırakın Türkiye'yi, bırakın seksen beş milyonu, il ve ilçeleri dahi yönetecek çaplarının olmadığı çok net biçimde görülüyor.
Milletimiz de bu gerçeği emin olun görüyor, not ediyor, hafızasına ilmek ilmek nakşediyor. Şunu bir kez daha altını çizerek söylemek isterim. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bugüne dek milletimize karşı hep şeffaf olduk. Harbi ve hasbi siyasetin temsilciliğini yaptık. Milletin kantarına çıkmadan evvel muhasebe ve murakabemizi kendi vicdanımızda yaptık. Başarılarımızla birlikte, kazanımlarımızla birlikte çözüm bekleyen sorunlarımızı da vatandaşlarımızla dürüstçe paylaştık. Ekonomide uyguladığımız programın meyvelerini yavaş yavaş toplamaya başladık. Ekonomideki mevcut sıkıntıların çıban başı olarak gördüğümüz enflasyonu indirecek reçeteleri kararlılıkla uyguluyoruz. Enflasyonla mücadele ederken üretimi, istihdamı, ihracatı artırmaya da özel önem veriyoruz. Çünkü üretim olmadan istihdamı ve ihracatı koruyup geliştiremeyiz. İşsizliğin topluma ve bireye getirdiği ağır yükü hiç kimse taşıyamaz. Gençler, bir diğer meselemiz fırsatçılıktan kaynaklı fahiş fiyat davranışlarıdır. Ülkemizde maalesef girdi maliyetlerindeki artışla, döviz kuruyla, enflasyon oranlarıyla izah edilemeyecek fiyatlama yapan bir kesim var. Üreticiden dağıtıcıya, perakendeciden hizmet sektörüne kadar yayılan bir hırs dalgasıyla karşı karşıyayız. Bu durum enflasyonla mücadelemizin en büyük düşmanıdır. Emlaktan otomobile, kira ve gıdadan inşaat sektörüne çeşitli alanlarda rastladığımız bu dalgayı kırmanın yolu da yine enflasyonu düşürmekten geçiyor. Denetim şüphesiz bu süreçte çok çok önemli. Bakanlıklarımız ve belediyelerimiz kendi yetki alanlarında bu denetimleri yapıyorlar. Yapmaya da devam edecekler. Ama resmi kurumların denetimini tamamlayacak olan en önemli unsur vicdanlardaki denetimdir.
Vicdanı olmayan, ticari ahlakı olmayan, insafı olmayan, gözünü para bürüyen, daha çok kazanmak için hiçbir değer gözetmeyen zihniyet pek çok olayda şahit olduğumuz üzere ne yazık ki dolaşacak bir arka yol mutlaka buluyor. Buna rağmen devlet olarak fırsatçılıkla mücadelede mesuliyetlerimizi yerine getiriyoruz. Bundan da asla taviz vermeyeceğiz. Son bir buçuk yılda çok ciddi mesafe aldığımız bu mücadeleyi başarıya ulaştırabilmemiz için halkımızın güçlü desteğine ihtiyaç duyacağız. Tüm vatandaşlarımızdan hem dirayet hem de destek bekliyoruz. El birliğiyle bu meseleyi çözdüğümüzde dar gelirlilerimizin beklentilerini karşılayacak adımları kalıcı ve etkili bir şekilde atmamız daha kolay olacaktır. Aksi takdirde yüksek maaş zammı, yüksek enflasyon kısır döngüsünün içine gireriz ki bundan en çok zararı da yine halkımız görecektir. Malatyalı kardeşlerimden bizi yolumuzdan döndürmeye çalışanlara, bizi karamsarlığa sürüklemek isteyenlere karşı dikkatli olmalarını bekliyor. Sizlere sonuna kadar güveniyorum. Gençler, sevgili Malatyalılar, sevgili yol ve dava arkadaşlarım, unutmayın, iki günü aynı olanın ziyanda olduğu gerçeğinden hareketle her günümüzü milletimize daha iyi hizmet etmek için kullanıyoruz. Bu anlayışla son yirmi iki yılda Malatya'ya güncel rakamlarla toplam beş yüz on bir milyar lira tutarında yatırım yaptık. Laf değil. beş yüz on bir milyar. Adalette beş milyar lira. Eğitimde otuz üç milyar lira. Gençlik ve sporda altı virgül yedi milyar lira. Sosyal yardımlarda elli sekiz milyar lira. Sağlıkta on üç milyar lira. Çevre ve şehircilikte yüz seksen altı milyar lira. Ayrıca iki yüz dokuz milyar lira tutarındaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ulaştırmada doksan iki milyar lira. Tarım ve ormanda elli bir milyar lira. Sanayi ve teknolojide dört milyar lira yatırım yirmi bir milyar lira destek olmak üzere toplam yirmi beş milyar lira. Enerjide otuz milyar lira. Kültür ve turizmde üç milyar lira. Çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte sekiz milyar liralık eser ve hizmet kazandırdık. Gençlik ve sporda on bin kişi kapasiteli yükseköğrenim yurt binaları, bir stadyum ile birlikte çeşitli branşlarda toplam yetmiş sekiz adet spor tesisi inşa ettik. Sağlıkta toplam bin sekiz yüz yirmi yedi yatak kapasitesine ulaşan on altı hastane dahil yetmiş beş sağlık tesisini sizlerin hizmetine sunduk. iki bin on üç yılından beri vatandaşlarımıza hizmet veren altı yüz kırk yataklı Malatya Eğitim Araştırma Hastanemizi ek blok ile güçlendirerek şehir hastanesine dönüştüreceğiz. Malatya'da iki bin yirmi depreminden sonra Cumhuriyet tarihimizin en büyük deprem dönüşümünü başlattık. Yaptığımız dönüşüm sayesinde altı Şubat depremlerinde şehrimizde birçok ev ayakta kaldı. Şehrimize sekiz millet bahçesi kazandırıyoruz. Bunlardan altısını tamamladık. Yeşilyurt millet bahçelerimizin yapımına devam ediyoruz. Darende'de Sungur Millet Bahçemizin de yer seçimi bitti. Malatya'nın iki bin ikide otuz altı kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu dört yüz yetmiş bir kilometreye çıkardık. Şehrimizin bütümlü sıcak karışım kaplamalı yolu sıfırdı. Biz buna üç yüz elli kilometre ilave yaptık. Kömürhan Köprüsü ile Malatya üzerinden Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Akdeniz bölgeleriyle birleştirdik. yüz yirmi altı kilometre uzunluğundaki Elazığ Malatya Hızlı Demiryolu Etüt Projesi çalışmalarımız devam ediyor. Malatya Elazığ arasındaki mevcut konvansiyonel hattı elektrikli ve sinyalli hale getirme çalışmalarımız sürüyor. Malatya Havalimanımızın sekiz bin sekiz yüz on dört metrekare olan iç ve dış hatlar terminal binasının büyüklüğünü yirmi altı bin yedi yüz altmış beş metrekareye yükselteceğiz.
Toplam bir milyon iki yüz bin olan yolcu kapasitesini de iki buçuk milyon yolcuya çıkaracağız. Malatya'ya on sekiz baraj ve gölet, yirmi dört sulama tesisi, bir yeraltı depolama tesisi, elli altı taşkın koruma tesisi, beş arazi toplulaştırması ve on adet hidroelektrik santral inşa ettik. İnşaat, planlama ve proje aşamasında olan kırk altı baraj ve göletin ise yapımı sürüyor. Malatya'da teşviklerimizle tamamlanan altı yüz elli beş özel sektör projesinde otuz üç milyar lira yatırım gerçekleşti. kırk dokuz bin kişilik istihdam sağladık. İnşallah çok daha fazlasını yapacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. İlk kongremizin hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Kongremizde görev üstlenecek arkadaşlarımıza bir kez daha başarılar diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere AK Parti Malatya İl Başkanımız Sayın Namık Gören'i sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanımıza eşlik etmek üzere İl Başkan adayımız Sayın Ali Bakan'ı davet ediyorum sahneye. Buyurun lütfen. Ve hemen akabinde hediyelerini takdim etmek üzere Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Er'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.